Evet arkadaşlar, yeni videomuzda hoş geldiniz. Bugün sizlerle Squid Game yapacağız. Yani Squid Game oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Lan nereye geldik lan biz? Lan susun, ben bu oyunları oynadım ben. Merak etmeyin, ben sizi buradan kurtaracağım. Ya sus ya amca. Çok küçüksün sen de. Lan ne diyorsunuz ya, biz buradan kurtulamayız, kurtulamayız. Nereye geldik onu da bilmiyoruz. Evet, bugün size oyun oynatılacak. Lan kim konuşuyor? Bebekten konuşuyorum. Bu bebek mi? Bu nasıl bebek? Gerçekten bu bebek mi? Yok yok, o figür figür. Boş ver. Ben başka bir mikrofondan konuşuyorum. Aynen, gel lan adam, sen dövüşelim. Dövüşelim. Konuşma lan it. Şimdi oyunumuza başlayalım. Oyunumuz adı yeşil ışık kırmızı ışık. Durun, geri çekil geri çekil, ben korktum biraz. Lan bütün orduyu sürüklediniz. Tövbe tövbe ya. Biraz tamam. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ne oluyor? İlerliyor muyuz? Sakın hareket etmeyin. Neyse ilerleyelim, bir şey olmaz ya. Hareket ettim, ne oldu? Bu oyun bir şey böyle bir şey. Oyuncu bilmem bilmem ne elendin. Onu gelip alın bakayım. Kardeş alalım gel şunu hadi. Evet, alalım. Bence çok mantıklı fikir. Ya biz zaten alıcı değil miyiz? Bizi yukarı kaldırsan mı? Lan siz ne itiniz be ya. Alın hadi, geç geç geç. Tamam, biz bu oyuncuyu koyalım ama. O şöyle bir oyunları kontrol edelim. Evet güzel. Oyunlar çok iyi. Bayağı iyi yapmışlar oyunları. Boh be, nasıl oyunlar yaptıysam. Yani en iyi oyunlar. Gerçekten dünyanın en iyi oyunlarını yaptım. Şimdi şunu kontrol edelim bakayım. Ha, tamam. Acaba şu an bakayım. Lan. Lan birisi ne yapıyorlar ama? Ben kazandım, ağlayın. Ha şöyle şunu da karıştırayım ya. Şöyle hop hop hop. Gicir gicir tata. Lan aha hata verdi. Şimdi ne yap biliyor musun? Yok bu ağacı. Tamam. Ah bozduk robotu. Robot bize bir şey yapma, tamam mı? Tamam. Benim adım figür, robot deme bana.
Saldırı uçan ne boş ver gitsin. Aha gibi. Allah, ölmedim ki. Bırak lan. Bırak. Elinde çıkmıyor ki. Çık çık çık. Ah. Nam nam. Yiyeceğim lan seni. Yasa. Oh. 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 Oh, her yer patladı. Kankalar, iyi misiniz lan? Ben çok iyiyim mesela. Mesela ben çok iyiyim. Mesela ben çok iyiyim mesela. Mesela it. Al lan it. İt ya, öldürdü bizi. İyi misin? Al ya. Ya. Patlat ya. Vallahi sinirlendim. Ne ya? Ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu nedir abi ya? Bu ne? Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Twerk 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 twerk.